Radyo Oyunu Arslan Tomson. Yazan Orhan Kemal. Yapım Ankara Özel Tevfik Fikret Anadolu Lisesi. Yöneten Sevda Arslan. Ses ve efekt Hakan Öztürk. Afiş Zeynep Yanar. Oynayanlar: Beren Ergin, Elif Küla, Işık Yavuz, Tuna Baysan, Ilgaz Kesimci, Lara Dost, Derin Aydın, Zeynep Yanar.
Ayağında babasının kocaman postalları, başında kulaklarına geçmiş kasketi, boynuna kınapla asılı işportasıyla evden çıktı. Çoluğu çocuğu etrafına almış, gayleli bir ev erkeği hesaplılığıyla sokağa geçti. Caddedeki tütüncünün bulunduğu köşeye işportasını her zamanki gibi yerleştirdi. Ne çıkaracaktı sanki? Zengin mi olacaktı? Çengelli iğneler, renk renk balonlar, kurşun kalemleri, bir miktar mavi kurdele, düğme, paslı çakılar, zar, kağıt. Kayhan
Ne diye okulu bıraktın sanki?
demişti. İsteyerek mi bırakmıştı? Ablası kocaya kaçmış, annesi ameliyat olmuş, babası tahsildarlıktan açığa çıkarılmıştı. Yoksa bırakır mıydı? Notları Kayhan'dan da Erol'dan da iyiydi. Şinasi, Kayhan, Erol mühendis olmayı kuruyorlardı. Hakimin oğlu avukat, Sarı Nazan'la kendisi de doktor. Fakat nerede? Taksilerin aktığı kalabalık caddeye sıkıntıyla baktı. Nazan belki de okurdu. Sınıfta yan yana oturdukları sarı saçlı, mavi gözlü Nazan. Doktorun kızıyım diye çalım atmaz, çikolatalarını onunla paylaşırdı. Halbuki Ayla, müteahhitin kızı, Cadillac'ları var diye yanından geçilmezdi. Bir gün kızmış,
Pis pis koca postallı.
demişti. İçini çekti. Koca postallı demişti. Koca postallıydı. Saklamıyordu ama ne suçu vardı? Daha iyilerini bulmuş da giymemiş miydi? Ayla'yı hiç sevmezdi. Ama Nazan'ı canı gibi. Mavi gözleriyle tatlı tatlı gülerek gelir.
Niçin düşünüyorsun kardeşim? Aç mısın? Bir yerin mi ağrıyor? Yoksa gene Ayla mı bir şey söyledi?
Gürültücü bir öğrenci kalabalığı işportasının önünde durdu.
Naber işportacı?
Milyoner mi olacağını sanıyorsun işportacılıkla?
Okulu bırakanın hali budur işte.
Kayhan, Erol, Şinasi, daha başkaları. Cevap vermedi. Gelmiyordu içinden. Erol
Haydi beyler, maça geç kalacağız.
dedi. Geldikleri gibi yeni paltoları, pırıl pırıl iskarpinleri, çantalarıyla cıvıl cıvıl uzaklaştılar. İşportacı arkalarından uzun uzun baktı. Kimi doktor, kimi avukat, kimi de mühendis olacaktı. Kendisi, kendisi ya. İşportayı tekmelemek geçti içinden. Babasını, annesini, küçük kardeşini, işportasını filan bırakıp atlasa üç bacalı bir vapura.
Merhaba Nuri.
Döndü. Cumhur, sarı Cumhur. 124. Bu ötekiler gibi hayvan değildi.
Merhaba.
Nasıl işler?
Boş ver. Sinemaya gidiyor musun?
Dün gittim.
Ne oynadı?
Demir Maskeli'nin intikamı.
Güzel mi?
Ne söylüyorsun be kardeşim? Bittin.
Anlatsana.
Cumhur tahta çantasını yere diklemesine koyup ilişti. İşportacı çömeldi. Kara sarı yanakları pembeleşmeye başlamıştı. Gaylili ev erkeği hesaplılığından kurtulmuştu. Can kulağıyla dinliyor. Ela gözleri yeşil yeşil parlıyordu. Dünya silinmişti. Artık demir maskeli haydut Tom Mix'in yanı başındadır, omuz omuza. Daha doğrusu Patron Mix'in fedakar muavini Arslan Thompson kendisidir. Patron Mix'in verdiği bir vazifeyi başarmak için X13 sokağındaki bir meyhaneyi tek başına basacaktır. Patron Mix, Thompson demiştir. Bu işi senden başkası yapamaz. Yes yes der. X13 sokağına dalar. Boynu mendilli haydutlar birahanede yüksek bacaklı iskemleler üzerinde içki içmektedirler. Daracık pantolonunun ön ceplerindeki iki tabancasını da çeker. Come on! Patron Mix'e kafa tutup çeteden ayrılan boynu mendilli haydutlar da şafak atar. Ellerini kaldırıp yere inerler. Karşılarında Arslan Thompson vardır. Hele gık desinler. Hepsini önlerine kadar. Halkın coşkun alkışları arasında meyhaneden çıkarıp sevgilisi güzel Nelli'nin evinin önünden geçirir. Nelli pencerededir. Thompson'ı görünce çılgın gibi bağırır, öpücük yollar. Bütün kadınlar öpücük yollarlar Thompson'a. Thompson gibi var mı? Hiç kimse onun gibi ata binemez, otomobil kullanamaz. Thompson, Arslan Thompson bir yumrukta 15 kişiyi serer. Cumhur gittikten sonra da Arslan Thompson'lıktan kurtulamadı. Ne caddeden akan renk renk taksiler, ne insanlar, ne de Kayhan'la ötekilerin doktor, avukat yahut mühendis olacakları. Bir gün atlayacak, üç bacalı kocaman vapura gidecek. Orada herkes Arslan Thompson olabilir. Belki Nazanlar da gelir. Sevgilisi olsa kendi de Arslan Thompson. Patron Mix'e kafa tutan haydutları önüne katıp Nazanların evi önünden geçirse.
Bu çengelli iğnelerin daha büyükleri var mı oğlum?
Hayalleri tuzla buz olmuştur. Varken
Yok.
Nasıl yok? Var ya işte.
Yok diyorum işte, yok.
Acayip. Ninen yaşındaki bir ihtiyara karşı utanmıyor musun?
tepesi attı. İhtiyarın yakasına sarılarak
Bana bak. Tanıyor musun beni? Patron Mix'in muavini Arslan Tomson derler bana.
kocaman postalları, kulaklarına geçmiş kasketi, henüz ötmeye başlamış küçücük bir horozu hatırlatıyordu.